Ben Aslan Salman, Mardin doğumluyum. beş çocuklu ailenin ilk çocuğuyum. doksanlı yıllardaki göç dalgasıyla birlikte İstanbul'a yerleşen ailelerden birisiyiz. Ticaretle buluşmam okul döneminde yaz tatilini değerlendirmek için Laleli'de bulunan akrabalarımın mağazalarında çalışarak, çıraklık yaparak başladı. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı o dönemde Laleli en şaşalı dönemini yaşıyordu. Rus halkı çevre ülkelerdeki sınırların açılmasıyla birlikte ticaret yaparak daha önce ulaşamadıkları hazır giyim, özellikle deri başta olmak üzere satın alma gerçekleştirmek için akın etmeye başladılar. seksenli yıllarda rahmetli Turgut Özal'ın başlatmış olduğu ihracat atayla ülkemizde tekstil ve deri sektörü taşeron üretici olarak bile olsa bir zemin oluşturmuştu. Rusya, özellikle Rus vatandaşlarının o dönemde ülkemize, ülkemizdeki deri ürünlerine ve hazır giyim ürünlerine göstermiş olduğu yoğun ilgi neticesinde Laleli, Osman Bey, sonrasında Merter gibi pazarlar doğal olarak oluştular. Bu süreç içerisinde girişimcilerimiz beklemedikleri büyük bir taleple karşılaştıkları için bir anda suni büyümeler oluştu. Şirketler çok hızlı büyüdüler. Özellikle Rusya'daki devrimden sonra güvenlik açığının oluşmasından dolayı Avrupalı markaların uzun yıllar boyunca Rus pazarına girmemelerinin meyvelerini topladık diyebilirim. İlk yıllarda yaşımın da vermiş olduğu bir hamlıkla diğer piyasadaki rakiplerimiz gibi sadece fiyat odaklı, adet odaklı üretim yapıyorduk. Sonra geçen yıllarda bunun çok uzun soluklu, sürdürülebilir bir proje olamayacağını kanaat getirdim. Çünkü ucuzun sonu yoktu. Herkes bir şekilde daha ucuzunu yapabilirdi. iki bin dokuz yılında markamızı yeniden konumlandırdık ve sınırları olmayan özgür bir marka yaratmak için fiyat odaklı olmayan, adet odaklı olmayan bir e, marka ihtiyacının olduğunu ekip arkadaşlarımızla birlikte e, etüt ettik. Hemen akabinde iki bin dokuz yılında Dishe'yi kurduk. Dishe kolay olan yolu seçebilir. Sektördeki diğer arkadaşlarımız gibi hiçbir tasarım derdi olmayan, sadece uluslararası bilinirliği olan bir markanın etiketini ürünlerimize taşıyarak belki bugün geldiğimiz noktadan çok daha ileri bir noktada olabilir. Ama şunu açık yüreklilikle söylemem gerekirse ben bunu marketten ekmek çalmaya benzetiyorum. Bunun ondan hiçbir farkı yok. Taklit etmiş olduğunuz veya replikasını yapmış olduğunuz marka bir Türk markası olmayabilir. Ama sonuçta onların da arkasında büyük bir emek var. Onların emeğini çalmak bizim fıtratımızda yok. Bir farklılık yaratmaya çalışıyoruz. Yıllardır da bunu başardığımıza inanıyorum.
Kendine has, özgü bir çizgisi olan bir marka yarattık. Dönemsel olarak pırıltılı işler trend olur. Ama bizim markamız hep böyle konumlandırmıştık. Dişi taşlı bir bebek olarak dünyaya gelmişti ve bundan sonraki hayatını da pırıltı ve ışıltı içerisinde geçireceğine eminim. Marka sürecini ben bambu familyasından bir ağaca benzetiyorum. Bilirsiniz bambu ağaçları doğada en hızlı büyüyen ağaç türlerindendir. Fakat öncesi vardır. Bir bambu ağacının tohumu beş yıl boyunca toprağın altında çalışır ve beş yıl boyunca siz bu ağaca emek vermek zorundasınız. Yıllarca vermiş olduğunuz emek, göstermiş olduğunuz ilgi, gece gündüz çalışmalarınızın sonucunu bir anda görmeniz söz konusu değil. Ama beşinci yılın sonunda o ağaç toprağın derinliklerinden güçlü bir şekilde çıkarak bir kavak ağacı gibi yükselip verim verebilir. Marka sürecini ben buna benzetiyorum. Uzun yıllar vermiş olduğunuz emeği kimse göremeyebilir ama bu sizin asla pes etmeniz anlamına gelmez. Genç girişimci arkadaşlarıma tavsiyem, emeklerinin karşılığını görmediklerinde bambu ağacını hatırlamalarıdır. Ben ülkemizdeki tekstilin en büyük problemlerinden birinin yeni neslin e, sektöre adapte olmamasını buluyorum. Çünkü bizim kuşağımız bu işe çıraklıkla başladı ve işin kumaşından tutun da son tüketicisine kadar olan bütün süreçleri biz aslında sahnede yer alarak deneyimledik, gördük. Ama yeni nesil bizim kadar iştahlı değil maalesef. E, bu ister istemez sektörde kırılmaya sebep oldu. Şu anda Türkiye'deki tekstil sektörü yöneticilerin büyük bir kısmı benim gibi alaylı. Sektördeki iş insanları olarak bizim yapmamız gereken bizim kuşağın özelliklerini, yani özveri, sabır, çalışkanlığını yeni neslin zekası ve yaratıcılığıyla birleştirmek. Bu bizim en büyük sorumluluklarımızdan bir tanesidir. İstanbul Moğol Akademisi sözünü ettiğim bambu ağacının ta kendisidir. Sektöre atacağımız tohumların ve fidanların yeşereceği yerdir. Mektepli ve zanaatkarı bir araya getirerek tekstil sektörünü ulu bir çınar ağacına dönüştüreceğiz.